Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve iki bin yirmi dört yılının oyun dünyasından haberler videosunun ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçtiğimiz senenin sonlarına doğru başlatmıştım bu seriyi. Yani oyun dünyasında haftalık ya da bir buçuk haftalık oyun haberlerini, öne çıkan haberleri, gözden kaçmış olabilecek haberleri sizlerle özet halinde paylaşıyordum. Hani belki vaktiniz yoktur, o haberi gözden kaçırmışsınızdır. Ya dur şöyle bir özet bakayım da hani genel anlamda bir bakmış gibi olayım kafasında bir haber kaynağı arayanlar için bu videoların keyifli olabileceğini düşündüğümden böyle bir seri başlatmıştım. Şimdi de iki bin yirmi dört yılı ile birlikte ilk bu bölümüyle karşınızda oyun dünyasından haberler efendim. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmayayım. Gözden kaçırdığım haberler varsa sizler yorum kısmında belirtmeyi, bu haftanın oyun haberleriyle alakalı fikirlerinizi paylaşmayı yorumlarda ihmal etmeyin. Videoyu beğendiğiniz takdirde lütfen alttan beğen butonuna basmayı, bu bir hatırlatma, yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız çok tatlı olur. Alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı da unutmayınız efendim. İşte oyun dünyasından öne çıkan haberler. İlk haberimiz Xbox tarafında. Xbox tarafının önemli oyun markalarından bir tanesi olan Gears of War'un altıncı oyununun duyuruları, altıncı oyunun söylentileri bu aralar çok fazla artmış durumda. Ben ilk üç oyunu, yani Gears of War bir, iki ve üçü zamanında Xbox üç yüz altmış oyun konsolunda ayıla bayıla oynamıştım ve hikayesine de oldukça hakimdim ama sonrasında dördüncü ve beşinci oyuna o ilk üç oyun kadar vakit ayıramadım. Hatta hiç bitirmediğim oyunlar, yani hikaye nasıl devam ediyor, dördüncü oyunda ne oluyor, beşinci oyunda ne oluyor hiç bilmiyorum. Ama şimdi dördüncü ve beşinci oyunu bitirmiş olan oyuncular haliyle bir altıncı oyunu bekler oldular. Oyunun yapım ekibi Cotellion Games ise Unreal Engine beş ile artık oyun geliştireceklerini duyurmuştu zaten. E, tabii ki daha önceki oyunlar Unreal Engine dört veya başka bir grafik motoruyla geliştiriliyorsa, ki hatırlamıyorum şu an onu. Artık bağımsız stüdyoların bile Unreal Engine beşe geçtiği günümüzde ve bağımsız stüdyoların bile Unreal Engine beşin nimetlerini kullanarak çok güzel grafikli oyunlar yaptığını düşünürsek, daha böyle finans anlamında arkası güçlü, Xbox tarafından desteklenen bir firmanın, yani Cotellion'un Gears of War altı ile birlikte grafiksel anlamda çıtayı çok daha yüksek bir seviyeye çıkaracağı aşikar. Bu anlamda oyuncular özellikle grafiksel anlamda neler bekliyor bize, o serinin devam oyununda neler olabilir heyecanını bir anda, e, coşkulu bir şekilde yaşamaya devam ederken Cotellion Games'in de şu sıralar Gears of War altı üzerinde çalıştığı ve iki bin yirmi dört yılı içerisinde Gears of War altı ile ilgili çok daha fazla detayın, belki de çıkış tarihinin, belki de oyunun kendisini, yani çıkışıyla birlikte görebileceğimiz söylentiler arasında. Gears of War serisini nasıl buluyorsunuz bilmiyorum. Hani ben daha öncesinde de kanalda seri olarak yer verdiğim bir seri değil ama ben şunu söylüyorum tekrardan. Xbox üç yüz altmış zamanında o dönemde Gears of War bir, iki ve üç Cliff Bleszinski adında bir abimiz yönetmeniydi hatta oyunun. Çok güzel bir hikayeyle çok güzel bir aksiyonu yaşatıyordu. Sonrasında dediğim gibi dört ve beşinci oyunu oynamadım. Hani hakikaten hikaye nasıl devam ediyor bilmiyorum ama eğer Gears of War altı gibi bir beklentiniz varsa Xbox Series X, Xbox Series S ve P C için, yani bilgisayar için iki bin yirmi dört yılı içerisinde Gears of War altıyı, en geç iki bin yirmi beş yılı içerisinde Gears of War altıyı görebiliriz gibi gözüküyor. Xbox'la başladık, Xbox'la devam edelim. Biliyorsunuz geçtiğimiz sene ve ondan önceki senelerde Game Pass sistemine aylık olarak yepyeni oyunlar ekliyordu Xbox tarafı ve iki bin yirmi dört yılı itibariyle de Game Pass'e ilk olarak gelecek oyunlar belli oldu. Şu anda ekranda da listesini gördüğünüz oyunlardan dikkat çekenler Assassin's Creed Valhalla, Hell Let Loose, Close to the Sun, Resident Evil iki, We Happy Few ve dahası birçok oyunla birlikte karşımızda olacak. iki bin yirmi dördün Game Pass'ine dahil olacak oyunlar efendim. Özellikle Manor Lords yirmi altı Nisan'da çıkacak. Benim de çok büyük merakla beklediğim yapımlardan bir tanesi. Demosunu ya da betasını ne derseniz. Ayıla bayıla oynamıştım onu da. Çok güzel gözüküyordu. Ee, ve onun dışında oynadığım, hali hazırda tadı damakta kalmış Resident Evil iki gibi yapımlar yine bu Game Pass sistemi içerisinde oyunculara iki bin yirmi dört yılının ilk döneminde dahil edil-, Game Pass'e dahil edilerek sunuluyor olacak bilginize. Xbox tarafından konuştuk. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Türkiye'den bir oyun stüdyosu Nectophil Studio. Yanlış okuduysam isimlerini çok özür diliyorum. Türkiye'de İstanbul menşeli bir oyun stüdyosu kendileri. Bahtiyar Ardin ve arkadaşları tarafından bir Türk yapımı korku hayatta kalma oyunu Death Reliefs'i geliştiriyorlar yıllar boyunca ve iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde oyun piyasaya sürülecek. Şu anda oyunun hikaye videosundan bir kısım da görüyorsunuz. Aynı zamanda eğer bu hikaye videosunu ayrıca izlemek isterseniz videonun aşağıdaki açıklama kısmına da bırakıyor olacağım. Death Reliefs, karanlık atmosferi, gizlilik odaklı yapısı, hayatta kalma mekanikleri ve daha fazlasını içeren bir korku gerilim oyunu olarak karşımıza çıkacak. Hem Türkçe altyazı hem de Türkçe dublaj seçeneklerini destekler biçimde piyasaya sürülecek Death Reliefs isimli bu proje. Yerli bir proje olarak karşımıza çıkmaya hazırlanan bu yapım aynı zamanda arka planda bizlere bir hikaye de sunuyor. Yani arka planında oyuncuya anlatmak istediği bir hikayeyi korku, gerilim ve hayatta kalma unsurlarıyla o karanlık kasvetli ortamında yaşatmaya çalışacak Death Reliefs, Nectophil Studio'nun elinden çıkarak efendim. Eğer mitolojik yapımları, mitolojik korku oyunlarını seviyorsanız bu korku kitlesine hitap edecek yapısıyla birlikte birinci şahıs kamera açısında oynanış dinamiğini biz oyunculara sunacak Death Reliefs iki bin yirmi dördün dediğim gibi ilk çeyreğinde piyasada olacak. Bir diğer haberimiz Ubisoft tarafından. Ubisoft biliyorsunuz geçtiğimiz senelerde Star Wars Outlaws adında bir Star Wars oyunu duyurdu. Böyle dinamikleriyle Uncharted, Indiana Jones ve Star Wars karışımı bir oyun gibi gözüken ve hakikaten görünüş olarak oldukça keyifli ve iyi gözüken bir yapım olarak oyunculara tanıtılmıştı. Biz oyunculara sunulmuştu Star Wars ilk olarak Outlaws isimli bu yepyeni oyunuyla. Bu oyunla ilgili geçtiğimiz günlerde bir blog yazısı paylaşıldı. Disney ile, Disney'in paylaştığı bir blog yazısı ve iki bin yirmi dördün sonuna doğru çıkış yapacağına dair bir anekdot içeriyordu bu duyuru. Daha sonrasında bu paylaşımdaki o anekdot değiştirildi. Hatta paylaşım şöyle: Star Wars hayranları için bir açık dünya oyunu olan Star Wars Outlaws iki bin yirmi dört yılının sonlarında piyasaya sürülecek. Oyun galaksideki hem ikonik hem de farklı yeni gezegenleri keşfetmenizi sağlayacak.
Yoldaşı Nix ile özgürlük ve yeni bir hayata başlamanın yollarını arayan, e, Kay Vess adlı karakterle birlikte bir maceraya atılacağız ve eğer bu macerada bir risk almayı seviyorsan iki bin yirmi dört yılının sonunda Galaxy bu fırsatlarla dolu bir şekilde Star Wars Outlaws'ı sana sunacak şeklinde bir paylaşım bu. Daha sonrasında iki bin yirmi dördün sonlarına doğru olan ibare blogda geri çekildi ve iki bin yirmi dört yılı içerisinde diye paylaşıldı. Buradan da şunu anlayabiliriz. E, Disney, hani Ubisoft evet bu oyunu yapıyor ama Disney bu oyunun çıkış tarihiyle ilgili bir kararsız, kararsızlık içerisinde olabilir. Ubisoft'un da duyurduğu oyunların genellikle çıkış tarihleri o belli söyledikleri tarihten belli aylar sonra ya da bir yıl iki yıl sonra, e, aksama yaşayabiliyor. Bir yıl iki yıl sonrasına aksayabiliyor. Ben Disney Star Wars'un iki bin yirmi dört yılı sonuna doğru çıkacağını değil de daha çok iki bin yirmi beş yılı içerisinde göreceğimizi düşünüyorum açıkçası. Eğer bu oyun için bir beklentiniz varsa iki bin yirmi dört yılının sonu iki bin yirmi beş yılının başı gibi gelebilir. Şu an bir çıkış tarihiyle ilgili bir kararsızlık var. Arka planda oyun yapılmaya devam ediyor ve gerçekten gösterildiği kadarıyla da Ubisoft'un açık dünya tarzda Star Wars oyunu hakikaten keyifli gözüküyor ama şu an bir çıkış tarihi belli değil ve bu belirsizlik bence oyunu iki bin yirmi dört değil de iki bin yirmi beş yılına sarkıtabilir gibi geliyor bana. Sizler neler düşünürsünüz bilmem. Sadece iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş fark etmez. Benim ricam oyun gözüktüğü kadar güzel çıksın, downgrade yemesin. Ubisoft'un alışık olduğumuz o bug'larını çok fazla içermesin. Raul Menendez desem sanırım Call of Duty Black Ops serisinden o isim akıllara gelir. Oyun dünyasının ikonik düşman karakterleri, ikonik kötüleri vardır ya, işte onlardan bir tanesi Raul Menendez. Oyun dünyasında özellikle Call of Duty isminin markasının çatısı altında çok önemli bir yere sahipti ve oyuncular tarafından benimsenmiş bir oyun karakteriydi. İşte biliyorsunuz bu oyun karakterlerini gerçek hayatta oyun dünyasında bizim benimseyebilmemiz, sevmemiz ya da ondan nefret edebilmemiz için canlandıran, onlara hayat veren isimler var. Raul Menendez'i de canlandıran abimizin adı Kamar de los Reyes'ti ve geçtiğimiz günlerde Noel arifesinde ailesinin yaptığı açıklamaya göre kendisi kanserle mücadele ediyormuş ve bu mücadele ettiği kanser hastalığına maalesef yenik düşerek hayata gözlerini yummuş. Kendisinin iki bin yirmi dört yılı içerisinde özellikle Marvel'ın beklenen Daredevil dizi projesinde de yer alacağı, ancak haliyle hayata gözlerini yumduğu için bu projede, yani daha öncesinde bir çekim varsa o çekimlerden dolayı kendisini görebilecek miyiz, görmeyecek miyiz bilmiyorum ama iki bin yirmi dört ve sonrasındaki projelerde belki bir gün çıkacak bir Call of Duty ve Raul Menendez hikayesinde kendisini bir daha göremeyeceğimiz anlamına geliyor bu durum. Ailesine buradan başsağlığı diliyor, dilemekten başka bir şey gelmez elden ama oyun dünyasının bu ikonik isminin aniden bu şekilde hayata gözlerini yumması özellikle yabancı basında, oyun dünyasında çokça konuşuldu geçtiğimiz günlerde. Buradan tekrar ailesine başsağlığı dileyelim. G T A altının fragmanını paylaştıktan sonra oyuncuların kalbini bir kez daha kazanan Rockstar Games, biliyorsunuz sadece onların elinin altında G T A markası yok. Red Dead var, Bully var, G T A'nın ta kendisi var. Dahası birçok oyun markaları var ellerinin çatılarının altında ama onlardan bir tanesi vardı ki gerçekten merakla beklenen bir yapımdı. The Agent.
altmışlı dönemler ajan hikayesini kendi Rockstar tarzıyla biz oyunculara sunacak olan The Agent adında bir oyun duyurmuşlardı bundan yıllar yıllar önce, ta PlayStation üç zamanında. Hatta PlayStation üçe özel olarak çıkacaktı. Daha sonrasında Rockstar Games bu casusluk temalı altmışlar döneminde geçecek hikaye tabanlı oyunu, tek kişilik oyunu iptal ettiğini duyurmuştu. Bugünlerde de bu oyunla ilgili yepyeni ekran görüntüleri çıktı. Bu ekran görüntülerinde bir sualtı bölümünün olduğuna dair bir izlenimi ortaya çıkarabilecek ekran görüntüleri. Keşke gerçekten oyun çıksaydı da alışık olduğumuz G T A, Red Dead Redemption, Bully veya başka Rockstar markası çatısı altındaki oyunların dışında bir oyunu da deneyimleyebilseydik dedirtir nitelikte. Keşke ben gerçekten hani bu zamana kadar casusluk, ajan oyunları dediğimizde işte James Bond oyunları var, işte Splinter Cell oyunları var, Hitman oyunları var ama Rockstar elinden çıkmış bir ajan temalı, casusluk temalı bir oyun oynamayı gerçekten çok isterdim. Fakat bu oyun iptal edildiği için sadece ekran görüntülerinden, bu sızdırılmış bu ekran görüntülerinden, iptal edilmiş oyunun görüntülerine bakarak sadece aa herhalde böyle olabilirdi diye fikir yürütmekten ileriye gidemiyoruz efendim. Agent'ın, yani iptal edilen oyunun ekran görüntüleri yer yer böyle piyasaya sürmeye devam ediyor. Bu hafta da ön plana çıkan haberler arasındaydı. Ben de yer vermek istedim. Efendim G T A Vice City geri dönüyor ama resmi olmayan bir şekilde. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz yıl daha doğrusu iki bin yirmi üçün sonlarına doğru Rockstar Games'in bir sızıntısı daha oldu ve G T A beş ile alakalı dosyalar internete sızdı. Bu in-, sızan internete sızan dosyalar neticesinde oyun motoruna kadar insanlar erişilebiliyordu. G T A beşin yapım sürecindeki kullanılmış araçlar, oyun motoru ve dahası birçok teknik detaya ulaşabiliyorlardı. İşte bu teknik detaylara ulaşmış olan bir mod ekibi, adları Revelation Team, G T A Vice City için G T A beşin oyun motoru Rage oyun motoruyla yeni nesil bir remastered mod üzerinde çalıştıklarını açıkladılar. Bunu da YouTube kanallarından duyurdular. Yalnız şöyle bir şey var. Bu paylaşım resmi bir paylaşım değil. Yani bu işin arkasında Rockstar Games yok. Bu mod yapımcıları, ki mod yapımcıları biliyorsunuz hayran yapımlar olarak ellerinde bulunan araçlarla mevcut oyunlara dilediklerince bir mod gerçekleştirebiliyor ya da oyunların oynanış dinamikleriyle, grafikleriyle kendi tarzlarında dokunuşlar yaparak oyunculara sunuyorlar. Bunlar tabii resmi ç-, olan çalışmalar olduğu kadar resmi olmayan çalışmalar da var. Bu resmi olmayan, Rockstar'ın onay vermediği bir çalışma ama onlar yine de bu işi nasıl yapacaklar bilmiyorum. Fakat iki bin yirmi beş yılında oyunun, Vice City'nin orijinaline sadık kalarak, hatta radyo müziklerine vesaire bile hiç dokunmadan aynı tatta ve kalitede sadece oynanış dinamiklerine ve grafiklerine, silahlarına geliştirilmiş bir versiyon olarak dokunuş yapacaklarını ve oyunculara sunacaklarını söylediler efendim. Ve gelelim son haberimize. Final Fantasy evreninin önemli isimlerinden bir tanesi olan, özellikle Final Fantasy on dört ve genişleme paketlerinin yapımcısı ve yönetmeni konumundaki Yoshi isimli bir abimiz ki belki Final Fantasy on dördü oynuyorsanız veya Final Fantasy evrenine hakimseniz bu ismi tanıyor olabilirsiniz. Oyun dünyasının geleceğiyle ilgili bazı açıklamalarda, öngörülerde bulunmuş ve ben de bunu sizlerle paylaşmak ve fikirlerinizi almak istiyorum açıkçası. Günümüzde biliyorsunuz fiziksel oyun konsolları hali hazırda mevcut ama bunun yanı sıra bir de bulut sistemi oyun oynanabilen sistemler var. Ve bunlar hali hazırda tam istenilen noktaya gelmiş durumda olmasa da oyuncular tarafından günümüzde kullanılıyor. Mesela GeForce Now'ı biliyorsunuz. Bu bir bulut oyun sistemi. Eğer evinizde bir bilgisayarınız yoksa ya da varsa bile bir bilgisayarınız istediğiniz oyunu kaldırmıyorsa bulut sistemi üzerinden bir üyelik alarak elinizde eğer o oyunu satın almışsanız o sistemde de dahilse bir oyun, bu oyunu ne yapabiliyorsunuz? Öyle ekran kartım yeter mi, işlemcim yeter mi derdine girmeden internetiniz yettiği sürece oyuna girip oyunu o sistem üzerinden oynayabiliyorsunuz. Biz buna bulut sistemi diyoruz. Farklı farklı varyasyonları da var. İşte bu abimiz de diyor ki bence artık konsolların ömrü on yıl içerisinde tamamlanacak ve oyunculuk tamamen bu bulut oyunculuk sistemine dönecek şeklinde bir açıklama yapmış. Keza aslında ben de bu fikre katılıyorum. Çünkü evet şu an günümüzde işte PlayStation beş var, Xbox var, Nintendo Switch var, var da var. Bir sürü oyun konsolu var ama ben PlayStation altıdan sonra yani bir PlayStation yedi adı da bir oyun konsolu göreceğimizi çok düşünmüyorum. Çünkü hakikaten bu bulut oyunculuk sistemi giderek artmaya ve insanların sadece bilgisayarlarında değil, telefonunda, tabletinde bile bu teknolojiye ulaşabildikleri ve buralarda oyunları oynayabildikleri bir çözüm yöntemi aslında. Ben ilerleyen süreçte üyelik sistemlerinin daha da artacağını ve markaların belli başlı diğer büyük markalarla işbirliği yaparak bu oyun sistemini, bulut oyun sistemini daha da genişleteceklerini ve üyelik sistemleri üzerinden oyunların oynanacağını düşünüyorum. Yani ben bir on yıl sonrasında bu abimize katılıyorum. on on beş yıl sonrasında fiziksel oyun konsollarını çok fazla göreceğimizi düşünmüyorum. Teknolojinin bu kadar hızlı ilerliyor oluşuyla birlikte. Sizler neler düşünüyorsunuz? Hakikaten mesela bir PlayStation altı çıkar. Ona okeyim. Fiziksel olarak masanın üzerine koyabileceğim bir PlayStation altı ya da işte Xbox Series X ya bu sefer Xbox Series Y çıkacaktır. Ama Xbox Series Z'nin çıkacağını ya da bir PlayStation yedinin çıkacağını ben de çok düşünmüyorum açıkçası. Bu bulut oyunculuk sistemine daha da evrilecekmiş gibi geliyor bana da oyun dünyası. Efendim sizler neler düşünüyorsunuz? Onu da paylaşmayı ihmal etmeyin.
Haftalık haberleri tamamladık ama GamingGenTR dedi ki tanıtılması lazım, söylenmesi lazım dediği bir laptop var. Önümüzde H P Victus bir laptop. Bu videonun sonunu da onunla bitiriyor olacağım. Kalktım ta Kurtköy'den Ümraniye'ye geldim ve şimdi bu laptopun bilgisayarın özelliklerinden sizlere bahsedip videoyu tamamlıyor olacağım. İşte karşınızda H P Victus. Öncelikle ekranda görmüş olduğunuz bu laptopu videonun aşağıdaki açıklama kısmından GamingGenTR üzerinden daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz ama ben teknik özelliklerinden bir bahsedeyim. Karşımızdaki laptop H P Victus, oyun tutkunları için güçlü bir seçenek sunan yüksek performanslı bir oyuncu dizüstü bilgisayarı. Ekran kartı tarafında Nvidia GeForce R T X dört bin altmış ekran kartı, en yeni oyunları ve profesyonel uygulamaları sorunsuzca çalıştırmak için yeterli bir güce sahip. Sadece ekran kartı tarafında değil, işlemci tarafında da iddialı geliyor H P Victus bu modeliyle. A M D Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz kırk H S işlemcisi Nvidia'nın R T X dört bin altmış ekran kartının yanında yüksek performans isteyen veya çoklu işlemleri rahatlıkla yapmanızı sağlamak için bu sistem içerisinde yer alıyor. on altı gigabayt D D R beş belleği ile hızlı veri aktarımı ve daha fazla çoklu görev desteğini de sağlar ve aynı zamanda oyun oynarken, işlemlerinizi yaparken herhangi bir takılma yaşamadan bu işlemleri rahatlıkla gerçekleştirmenizi, oyunlarınızı ise akıcı oynamanıza vesile olur. S S D tarafında beş yüz on iki gigabayt bir S S D tercih edilmiş. Hızlı başlatma süreleri ve yüksek depolama kapasitesi sunan S S D olarak karşımıza çıkıyor. Panel kısmına bakacak olursak on altı nokta bir inç yüz kırk dört hertz Full H D ekranıyla dikkat çekiyor H P Victus. Hareketli sahnelerde akıcılık ve netlik sunan bu paneliyle de ön plana çıkıyor laptopumuz. Gelişmiş bir soğutma sistemi var. Haliyle bu bir laptop olduğu için oyun oynarken, film izlerken, dizi izlerken ya da işinizi yaparken ister istemez ısınmalar olabilir ama bunun da önüne geçmek için gelişmiş bir sıcaklık kontrolü sağlıyor H P Victus bu modelinde. Laptopumuz FreeDOS işletim sistemiyle geliyor. Yani içerisinde herhangi bir işletim sistemi yok. Bu kullanıcının tercihine göre istediği işletim sistemini yüklemesi için bu şekilde kullanıcıya sunuluyor. Laptopumuzda aynı zamanda bunların yanı sıra üç tane U S B tip A, bir tane de U S B tip C, U S B portu bulunuyor. Peki kimler için uygundur dersek oyun tutkunları, içerik üreticileri ve profesyonel kullanıcılar için ideal bir seçenek olarak karşımızda H P Victus'un bu modeli efendim. İşte GamingGen T R'den ulaşabileceğiniz bu laptopu aşağıdaki açıklama kısmından dilerseniz tıklayarak inceleyebilir veya satın almak isterseniz yine güvenli bir şekilde GamingGen T R üzerinden satın alabilirsiniz. Haftanın haberleri başta anlattığım gibiydi. Sonunda bir de laptopumuzdan bahsettik. O halde bu haftanın bu haberler videosunun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.